Evet sevgili seyirciler, ana haber bülteninde hatırlattık size. Dedik ki ana haber bülteninin sonuna doğru Halkların Demokratik Partisi Hatay İl Eş Başkanı sevgili Kerem Nalbant ana haber bültenine konuk olacak demiştik. Ve Kobani olayları gerekçesiyle 6 yıl sonra, bakın buranın altını özellikle çiziyorum. Ana haber bültenlerinde de sizlerle zaten bu konuyla ilgili sohbet ettik. 6 yıl sonra gerçekleştirilen gözaltılar var. Toplam 7 ilde 82 HDP'li siyasetçi gözaltına alındı ve sorgulamaları sürüyor. Ama Türkiye'de çok ses getirdi. Operasyonlar siyasi mi diye soru işaretleri vardı. Biz de bu soru işaretlerini direkt Sayın Kerem Nalbant'a soracağız. Efendim Sayın Kerem Nalbant imzalı bugün bir açıklama yapıldı. Az önce de ana haber bültenlerinde sizlere zaten sunduk onu. O açıklamanın altında ben bir not çizdim. Diyor ki Sayın Kerem Nalbant, hayretle izliyoruz olup bitenleri. Efendim iyi akşamlar Sayın Kerem Nalbant.
İyi akşamlar Ali Bey.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu soruyu neredeyse her programda, her sizi konuk ettiğimizde sorarız. Bu ülkede iyi olmak mümkün mü diye. Siz de hep ısrarla umutlu olacağız, evet iyi olacağız dersiniz. 82 gözaltı dün önceki gün. Aynı yerde misiniz?
Aynı yerdeyim. Nefes aldığımız sürece hayata umutla bakmaya çalışacağız. Çünkü başka bir çıkış yolu, başka bir ilham kaynağımız yok. Her şeye rağmen, her türlü kötülüğe rağmen, her türlü baskıya, zorbaya rağmen biz iyi olmaya ısrar edeceğiz, iyiyiz.
Umut konusunda ısrarlıyım diyorsunuz. Başka ısrarlı olduğunuz bir konu var mı Türkiye'ye şöyle bir göz attığınızda?
Israrcıyız. Sonuç itibarıyla bu mevcut AK Parti'nin, iktidarın bu zulmü ilelebet sürmeyecek. Sonuç itibariyle tarihte örnekleri çoktur. Mutlak surette bu zulüm bir gün bitecek ve Türkiye'nin hayal ettiği yönetim anlayışı mutlak surette açığa çıkacak. Ve bu halklar yönetilmek istedikleri gibi ve hak ettikleri bir yönetim anlayışına kavuşacaklardır.
Hayal ettiğiniz yönetim şekli nasıl bir yönetim şekli? HDP'nin olduğu bir yönetim şeklinden mi söz ediyoruz yoksa?
Şüphesiz ki HDP'nin fikriyatı son derece bu topluma, bu halklara refahı, barışı, kardeşliği, aydınlık yarınları teminat eden bir felsefedir, bir projedir. HDP'nin de içinde olduğu Türkiye'nin aydınlık yarınlara evrilmesi noktasında bir yönetim şeklinden, anlayışından bahsediyorum.
Peki Sayın Nalbant, süremiz kısıtlı biliyorsunuz. Hemen konuya giriyorum. Hayretle izliyoruz dediniz. 2-3 gün önce gerçekleştirilen operasyonlar için. Niye hayretle izliyorsunuz? Çünkü hükümet tarafından yapılan açıklama şu. Kobani olayları gerçeği var. İşte 6 yıl önce de olsa ve süren bir yargılama süreci vardı. Biz de gerekeni yaptık. Yargıçlar gerekeni yaptı dediler. Siz ise hayretle izliyoruz dediniz. Buyurun.
Şimdi 6-8 Ekim olaylarının nasıl çıktığını ve nasıl sonlandığına bakmak lazım. 6-8 olayları çıkmadan evvel AKP Genel Başkanı'nın Antep'teki yaptığı konuşmadan kaynaklı insanlar sokağa döküldü ve demokratik tepkilerini dile getirdiler. Bu Kobani olayları 6 Ekim'de başladı, 8 Ekim'de bitti. Başladığı andan itibaren HDP'nin o günkü yöneticileri o dönemin İçişleri Bakanı'yla 15 dakikada bir düzenli bir şekilde telefonlarla birbirlerini arıyorlar, süreç hakkında birbirlerini bilgilendiriyorlar. Bu sürecin sonlanması noktasında, infiale dönüşmemesi noktasında HDP nasıl yardımcı olabilir tarzında bir zemin oluşturmaya çalıştı ve son olaylar 8 Ekim'e geldiğinde bizzat devletin İmralı'dan getirdiği mektubu HDP'li vekillere vermesi sonucu 9 Ekim 2014'te önceki dönem eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş'ın o mektubu okumasından hemen sonra olaylar bıçak gibi kesildi. Sonuç itibarıyla biz bu ülkede gerçek manada barışın, demokrasinin tesisi noktasında 2013'te başlatılan demokratik çözüm sürecinin yaşam bulması noktasında parti olarak üzerimize düşen sorumluluğu, fedakarlığı yaptık, yapmaya da çalışıyoruz. Gözaltına alınan arkadaşlarımızdan biri şu an mevcut Kars Belediye Eş Başkanımız. Kars Belediye Eş Başkanımız 2016'da mevcut gerekçelerle gözaltına alındı, tutuklandı.
Ayhan Bilgen beyefendi.
Tutuklandıktan sonra Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru adı altında yapmış olduğu başvuruyla devleti mahkum etti ve gereken tazminatı aldı. Burada biz şunu görüyoruz. İktidar gerçek manada, buyurun.
Bir dakika, yani sonuçlanmış bir dava var. Ayhan Bilgen beyefendi ile ilgili suçlu görülmüştü, alındı.
Kesinlikle, kesinlikle suçsuz görülmüştür.
İlk başta gözaltına alınırken o zaman için söylüyorum. Sorgulandı, yargıç karşısına çıktı, mahkeme karşısına çıktı ve aklandı, tazminatını da aldı, dosyada kapandı.
Aynen. Kesinlikle.
Tam olarak bunu söylediniz.
Aynen öyle.
Peki 6 yıl sonra bir daha gözaltına alındı aynı nedenle. Doğru mu efendim?
Aynı nedenle, aynı gerekçelerle şimdi de biz şeyi bekliyoruz.
Buyurun devam edin.
Neymiş? 6 yıldır deliller toplanamadı. Ekstradan ek bir 4 günlük bir gözaltı süresi daha talep etti savcılık. Delillerin toplanması bahanesiyle. Biz yasal, meşru, legal bir partiyiz. Ne yaptıysak, ne yapıyorsak açık bir şekilde, aleni bir şekilde Türkiye ve dünya kamuoyunun önünde yapıyoruz. Bizim kapalı kapılar ardında gizli, saklı yaptığımız hiçbir şey yoktur. Hiçbir gizli ajandamız da yoktur. Tamamıyla biz kararlarımızı halklarımızla alıyoruz ve halklarımızla hayata geçirebiliyoruz. Temel düşüncemiz bu ülkeye barış gelsin. Temel düşüncemiz bu ülkeye kardeşlik gelsin. Bu ülkede herkes kendini anayasada güvencede hissetsin. Birinci sınıf vatandaş olarak görsün. Bizim temel mücadele anlayışımız, HDP'nin siyasetteki varlık sebebi de budur. Bu vesileden dolayı birileri rahatsız oluyor, habire HDP'ye saldırıyorlar. Biz bu saldırının sadece Halkların Demokratik Partisi'ne yapılmadığını çok çok iyi biliyoruz. Özellikle Halkların Demokratik Partisi üzerinden muhalefeti dağıtma, muhalefeti sindirme, muhalefeti tuzla buz etme hamlesi olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Ama nafile tutmayacaktır. Nasıl geçen yerel seçimlerde mevcut algıları tutmadıysa bu dönemde de önümüzdeki süreçte de kesinlikle tutmayacaktır. Ben her daim partimle beraber Türkiye'de yaşayan halkların vicdanına inandık. Yarın halklar vakti zamanı geldiğinde vicdanlarının sesine kulak vererek ve gereken cevabı vereceklerine ben inanıyorum.
Evet, şimdi Türkiye'de bu söz konusu operasyon gerçekleştirildikten sonra işte toplam 7 ilde 82 kişiydi yanılmıyorsam. Aralarında Türkiye'de de tanınan bilinen isimler var. İşte az önce siz de ifade ettiğiniz Ayhan Bilgen gibi Kars Belediye Başkanı, Sırrı Süreyya Önder gibi, Altan Tan gibi, efendim Ayla Akat Ata gibi bunlar Türkiye'de bilinen isimler. Bu isimlerle beraber işte toplam 82 kişi gözaltına alındı ve Türkiye'de diğer muhalif partilerden de sesler yükseldi. Yanılmıyorsam bir İYİ Parti'nin herhangi bir açıklaması yok şu ana kadar.
Dışında evet.
Ama diğerlerinin tamamı neredeyse açıklama yaptılar. Saadet Partisi dahil olmak üzere ve işin siyasi boyutunu daha çok ele aldılar.
Doğrudur.
Siz de aynı fikirdesiniz sanıyorum.
Kesinlikle bu mevcut gözaltı kararı hukuki değildir, siyasidir. Bu hiçbir surette tesadüf olamaz. Bizzat bu operasyonun düğmesine basan, startını veren Ankara Cumhuriyet Başsavcısının bir hafta önce saraya çıkıp sarayda Cumhurbaşkanı ile görüşmesi tesadüf değildir. Biz bunu siyasi olarak tespit ediyoruz. Bizim dışımızda toplumun ezici bir çoğunluğu da bu operasyonun, bu gözaltının siyasi olduğunu inancındadır. Bu ve benzeri siyasi operasyonlar ciddi manada Türkiye'ye zarar verdi ve vermeye de devam edecek. Bakın şu an ekonomiye baktığımızda gerçekten ekonomi içler acısı. Az önce Ekonomiden sorumlu devlet bakanı damat bir yeni ekonomi planı açıkladı. Ama kamuoyunun ezici bir çoğunluğu buna inanmıyor. Habire piyasalar bunun tersini yapıyor. Dolar 8'e, 8,5'lara doğru koşuyor. Euro 10 liralara doğru koşuyor. Sen ne kadar öyle palyatif müdahaleler yaparsan yap, eğer kendi yaşadığın ülkende hukuk marazlıysa, demokrasi sıkıntılıysa, ekonomik gelişmişliklerle demokratik gelişmişlikler birbirini tamamlamıyorsa inandırıcı olamazsın ve bu sorunu çözme şansından çok çok uzak durursun. Bizim temel ihtiyacımız barıştır, kardeşliktir, demokrasidir, özgürlüklerin önünün açılmasıdır. Onun dışında bu ekonomik krizden bizi çıkaracak hiçbir akıl göremiyorum.
Evet. Peki az önce siz ekonomiden söz ettiniz. Hakikaten de ekonomi Türkiye'de çok da iyi bir yolda değil. Öyle olmadığı gözleniyor. İşte doların, euronun nereye doğru koştuğu ortada. Bütün bunlar bir taraftan yaşanırken diğer bir taraftan Hatay'da çok yakından ilgilendiren bir konu daha yaşandı. Arabistan meselesi. Bir süredir zaten Türk mallarına bir boykot uyguluyordu. Yarın ayın 30'u Perşembe günü 1 Ekim itibariyle artık Türk malı bir emtiayı almayacağız yurda dediler. Bu birinci boyutu Kerem Bey. Sözü hemen size bırakacağım. İkinci bir boyutu daha var. Konuşulan ikinci bir boyutu daha var. Yani sadece ihracat ayağından bakmamak gerekiyor. Bir de orada çalışan 115 bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var ve bunların 50 bini aşkın Hataylı. Buyurun.
Şimdi <clears throat> 2-3 gün önce ajanslardan edindiğimiz bilgi neticesinde Arabistan'ın almış olduğu bu kararı biz hayretle karşıladık. Beklemiyor muyduk? Kesinlikle bekliyorduk. Sonuç itibarıyla bu kararın alınmasındaki yegane müsebbip yöneten iktidar anlayışıdır. AK Parti ve MHP iktidarıdır. Sonuç itibarıyla bir dış siyaseti bir düşmanlık üzerine örerseniz, bir kavga formatı üzerine örerseniz karşılaşacağınız temel şey budur. Örneğin Suriye politikalarını değerlendirdiğimizde ciddi anlamda bir agresifizme dayalı, bir gerginliğe dayalı bir dış siyaset. Suriye'den Libya'ya doğru gittiğimizde yine orada bir kamplaşma, bir çatışma, bir yok hükmünde sayma anlayışı yine Orta Doğu'nun önde gelen ülkelerini, Avrupa Birliği'ni, ABD'yi ve benzeri ülkeleri karşısına alarak bir dış siyaset örmeye çalışıyor. Şimdi dış siyasetin bir dili var, bir nezaketi var, bir üslubu, bir dengesi var. Eğer siz o diplomatik dili tutturamazsanız, o diplomatik dilden uzak bir yerde bir duruş sergiler iseniz şayet, şüphesiz ki Arabistan'ın en son almış olduğu kararlar neticesinde farklı kararlarla karşılaşabilirsiniz. Yarın benzer bir hamlenin Avrupa Birliği ülkelerinden gelmeyeceğinin garantisini kim verebilir bize? Sonuç itibariyle bu iktidar Dışarıda, gerçek manada dış siyasette iflas etti. İflas etmenin neticesinde içeride baskıyı arttırarak, içeride ciddi anlamda özgürlüklerinin önünü kısarak kendince bir iş yaptığını zannediyor. Ama nafile, bu politikalarla bir yere varılmaz. Bu politikalar her geçen gün ülkeyi biraz daha karanlığa doğru, uçuruma doğru sürüklüyor. Bir an önce iktidarın bu politikalardan vazgeçmesi gerekir. Bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin selameti için vazgeçmeye biz davet ediyoruz.
Ne yapmasını öneriyorsunuz AK Parti iktidarının Arabistan'la?
Ne yapması gerekiyor? Çok net. Arabistan'la ilgili çatışmalı dilden vazgeçmeli, diplomasiyi devreye sokmalı, başarabilirse yeni ekonomik ilişkiler adı altında yeni anlaşmalar yapmalı ve orada çalışanların haklarının garantiye alınacak ikili ilişkilere, ikili anlaşmalara, ikili sözleşmelere ihtiyacımız var. Bu kazan kazana dayalı bir politika yapmaktan, örmekten başka bir çıkış yolu yoktur. Yoksa ben bugün Arabistan'a kafa tutarım, Arabistan'dan boş dönerim. Bugün Mısır'a kafa tutarım, Mısır'dan boş dönerim. Bugün Suriye'nin içlerine karışırım, oradan boş dönerim. Böyle bir siyaset anlayışı hezimettir, iflastır. Bir an önce bunu terk etmesi gerekir ve o denge dediğimiz kazan kazana dayalı, karşılıklı iki ülkenin halklarının kazanabileceği bir politikanın, bir politika dilinin egemen olması bu ülkenin hayrına diye düşünüyorum.
Evet. Aynı endişeyi taşıyor musunuz? Yani orada yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı işçiler, özellikle Hataylılar geri gönderilme endişesi yaşıyorlar. Yani ikinci adımda bu yaşanabilir mi?
Şimdi
Sizin de böyle bir endişeniz var mı efendim?
ne yazık ki şöyle bir kavram var. Filler tepişir, çimenler ezişir. Yani iki ülke dış siyasette gerilmesi, ayrışması, kutuplaşması durumunda Arabistan'ın bir kararnameyle, Arabistan'ı yönetenin bir kararnameyle 150 bin işçiyi sınır dışı etmesi olabilir. Yani bu beklenmeyecek bir durum değil. Ve yine olan mazlum, fakir, fukaraya olacak. Ben tekrar buradan çağrı yapıyorum. Hükümet bu çatışmacı, negatif dilden vazgeçmeli.
Evet.
Diplomatik dil diye bir kavram vardır. Bu ülkenin çıkarı o dili harekete geçirmesinde saklı diye düşünüyorum.
Peki efendim, Türkiye gündemiyle ilgili son soru. Türk Tabipler Birliği meselesi biliyorsunuz. Yani küçük ortağı, iktidarın küçük ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kullandığı bir dil var Türk Tabipler Birliği. İşte soruşturalım, kapatalım falan fistan. Bu da çok ses getirdi. Halkların Demokratik Partisi bu olaya nasıl bakıyor acaba?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanının diline baktığımızda hep yasakçı, hep negatif bir dili elinden geldiğince gündemleştirmeye çalışıyor ve onun bir işaretiyle iktidarı harekete geçiriyor. Filan kişi bırakılacak, bırakılıyor. Filan kişi tutuklanacak, tutuklatılıyor. Yani bu ciddi manada ülkedeki kırıntı da olsa kalmışsa hukuku da zedeliyor. Tabipler meselesine gelince sonuç itibariyle Türk Tabipler Birliği bünyesinde hareket eden tüm doktorlar bu ülkenin yüz akıdır. Biz bunlara çok şey borçluyuz. Eğer bugün gerçek manada pandemide bir mücadele söz konusu ise mevcut fedakar hekimlerin fedakarlıkları neticesinde biz bir nebze de olsa ayaktayız. Her türlü biz müdahaleye karşıyız. Dün barolara müdahale eden anlayış bugün Türk Tabipler Birliği'ne müdahale ediyor. Bugün Türk Tabipler Birliği'ne müdahale eden anlayış yarın Mimar Mühendisler Odalar Birliği'ne müdahale edecek. Biz müdahalelerle bir yere varamayız. Emek örgütleri kendi özgünlükleri içinde kalmalı. Siyasetçi ise siyasetini yapmalı. Bu tarz antidemokratik uygulamalar, ben şu emek örgütünü beğenmiyorum, ben şu meslek örgütünü beğenmiyorum, kendi meslek örgütümü zoraki de olsa dayatacağım, monte edeceğim anlayışı demokrasinin ne kadar zayıf olduğunu, antidemokratik uygulamaların ne kadar gündemde olduğunu aslında yansımasıdır. Bu dil kaybettirir. Biz bu ve benzeri dilin Halkların Demokratik Partisi olarak karşısındayız ve karşısında yer almaya devam edeceğiz, bedeli ne olursa olsun.
Peki Kerem Bey, son bir dakikam kaldı. 7 ilde 82 kişi gözaltına alınmıştı. An itibariyle durum nedir? Emniyette ifadeleri mi devam ediyor? Savcılığa çıkardılar mı? Nedir? Bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı?
Şimdi 2 günlük gözaltı süresinden hemen sonra savcılığa çıkartıldı. Savcılık ekstradan bir 4 gün delillerin toplatılması noktasında bir karar aldırttı ve şu an bir 4 gün daha
Bu 82 kişi emniyette kalacaklar.
tabii gözaltında kalmalarına dair bir açıklama yapıldı. Biz tabii ki bunu esefle karşılıyoruz. Tamamıyla bu bir takım çevrelerin düğmeye basması sonucu siyasi direktiflerle, siyasi saiklerle verilen bir zorlama bir operasyondur. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak onu o şekil algılıyoruz, o şekilde değerlendiriyoruz ve eninde sonunda biz yargının tecelli edeceğine, adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Nalbant.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Halkların Demokratik Partisi Hatay İl Eş Başkanı Kerem Nalbant'la birlikteydik ve ana haber bültenimiz bugünlük bu kadar efendim. Yarın saat 19.30'dan itibaren ben Ali Yolcu. Her zaman dediğimiz gibi elbette Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar.